Sevgili arkadaşlar, iyi günler. Evet, bugün çok zor bir konuyla birlikteyiz. Çok karışık gibi görünen ama dikkat edin, birazdan izleyeceğimiz tekniklerle bu konuyu çok rahat anlayabileceksiniz. Evet, İnkılap Tarihi'nin ilk videosuyla karşınızdayız. Konumuz 20. yüzyılda Osmanlı Devleti. Sevgili arkadaşlar, tabii bu konuyu anlatmak için özellikle çok ciddi hazırlık yapmak lazım. Çünkü burada içte değişmeler var, dışta bir takım gelişmeler var. Bu noktada sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin genel durumunu ifade etmek üzere sevgili arkadaşlar şöyle bir şekilde size merhaba demek istedim. Sevgili arkadaşlar, artık 20. yüzyılda ihtiyar bir Osmanlı vardır. İşte sevgili arkadaşlar, bu Osmanlı Devleti sahip olmuş olduğu coğrafyası, toplam hükmettiği alanı itibariyle çok değişik bir devletti. Bugün 40 küsür tane devleti yönlendiren Osmanlı artık yolun sonuna gelmişti. Sevgili arkadaşlar, İbni Haldun, devletler de insanlar gibidirler. Doğarlar, büyürler ve ölürler sözü ve daha sonra devletlere 100 yıl ömür biçmesi Osmanlı Devleti'nin geldiği durumu izah etmek açısından oldukça önemli bir izahtır. Bu arada Keçecizade Fuat'ın meşhur sözünü de hatırlayalım. Fransa'da katıldığı bir baloda kendisine sorulan dünyanın en büyük devleti hangisidir diye sorduklarında Osmanlı'dır diyecek. Sonra da diyecektir ki 200 yıldır siz içeriden biz dışarıdan yıkamadık. Evet, rivayettir bu, doğru. Ancak dikkat ediniz, Osmanlı Devleti uygulamış olduğu hoşgörü politikası, devlet yönetim anlayışı, adalet politikası, askeri politikası ve kendine has üslubuyla döneme damgasını vurmuştu, hatırlayalım. Evet, şimdi ortaya genç Osmanlılar çıktı. Sevgili arkadaşlar, artık yıkılışta genç Osmanlılar, daha sonra bunlar Jön Türk hareketine de dönüşecekler. Genç Osmanlılar ya da Jön Türkler sevgili arkadaşlar, ilk faaliyeti sevgili arkadaşlar 2. Mahmut döneminde, biliyorsunuz bu çocuklar Avrupa'ya okumaya gönderildi. Ve bu çocuklar gittiklerinde kilise okullarına yerleştirildiler. Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu gibi özgürlükçü fikirler içeren kitaplar okudular. Kendilerini yetiştirdiler. Avrupa'daki Fransız devrimini takip ettiler. Ve sevgili arkadaşlar, bu çerçevede ülkeye döndüklerinde tek bildikleri bir şey vardı. O da meşrutiyet.
Bu noktada Sultan Abdülaziz'e baskı yapıldı ancak Sultan Abdülaziz bunu kabul etmeyince bilekleri kesilerek öldürüldü. Evet, diğer bir Osmanlı Devleti'nin yıkılmasındaki diğer bir amil, birinci amil neydi? İhtiyar Osmanlı, ikinci amil Genç Osmanlılar, bu dönemi anlatan çok önemli bir amildir. Üçüncü husus ise büyük devletler. Evet, İngiltere, Fransa, Rusya gibi devletler artık Osmanlı topraklarını paylaşacak. Buna bir de Avusturya, Macaristan gibi devletler katılacak. Bu çerçevede Osmanlı Devleti'ni yıkıma doğru götürecekler. Burada dikkat edin. İngiltere 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'ne kadar Osmanlı toprak bütünlüğüne destek verirken burada Reval görüşmeleri sonrasında Rusya'ya Osmanlı'dan amaçladığı toprakları almasının önünü açmıştır. Bu da Osmanlı'nın sonunu hazırlayan önemli etmenlerden birisidir. Evet, şimdi gelelim iç sorunlara. Sevgili arkadaşlar, iç sorunlar Osmanlı Devleti'ni yıkıma götüren hususların başına gelmektedir. Gerek ayaklanmalar, 31 Mart vakası en önemli ayaklanmasıdır bunun. Gerek mali sıkıntılar, gerek askeri sıkıntılar. Hele bir de buna büyük devletlerin Osmanlı topraklarındaki ham madde ihtiyacı, pazar ve sömürge faaliyetleri eklenince ve bunlar iç sorunlarla birleşince sevgili arkadaşlar artık Osmanlı Devleti'nin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet sevgili arkadaşlar, peki bu dönemde biliyorsunuz bu aynı zamanda inkılap tarihinin ilk dersi. Öncelikle burada ıslahat ve inkılap kavramlarını ifade edelim. Islahat kavramı sevgili arkadaşlar yenilik demektir. Ancak nasıl bir yenilik, bunu ifade edelim. Diyelim ki arabanız bozuldu, eski bir arabanız var. Arabanızı tuttunuz, parçalarını yenilediniz. Ancak inkılap öyle değil. İnkılap sevgili arkadaşlar var olan sistemin baştan sona değiştirilmesini içerir. Yani inkılapta ne yaparsınız biliyor musunuz? Yeni bir araba satın alırsınız. İşte sevgili arkadaşlar, ıslahatta var olan parçalar değiştirirken inkılapta kökten bir değişim söz konusudur. Sevgili arkadaşlar, bir insan kalkıp inkılap yapıyorum filan derse inanmayın. Neden? Çünkü inkılap öyle bir anda yapılacak bir şey değildir. Fransız devriminin birinci safhası hazırlık safhasıdır.
Bu yaklaşık sevgili arkadaşlar 100 yıla yakın sürmüştür. Burada düşünür ve bilim adamları Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu gibi düşünürler kitaplar yazmış. Gençler bu kitapları okumuşlar. Bunlar vefat ettikten sonra aksiyon dönemine geçmişler. Aksiyon dönemine geçmişler ve var olan idari sistem 1789'da askeri bir ihtilalle yıkılmış. 16. Louis ve hanımı Marie Antoinette öldürülmüştür. Evet, 3. safha ise inkılapta yeni düzen safhasıdır. Artık var olan eski düzen yani krallık yok edilir. Onun yerine meşrutiyet kavramı gelir. Daha sonra ise Fransa'da Cumhuriyet ilan edilecek. Birazdan bu kavramları açıklayacağız sevgili arkadaşlar. Sonra da sevgili arkadaşlar tekrar Napolyon Bonaparte döneminde Napolyon kendini kral ilan edecek. Daha sonra Napolyon devrildikten sonra tekrardan Cumhuriyet rejimine geçilecektir. Evet, şimdi gelelim dönemin kavramlarını ifade etmeye. Evet, meşrutiyet deyince ne anlayacağız? Sevgili arkadaşlar, meşrutiyette dörtlü bir saç ayağı var. Başta bir kral var. Altta bir seçilmiş meclis var. Yine burada halk oy kullanıyor. Halk oyu. Ve dikkat edin, herkesin haklarının yazıldığı bir anayasa var burada. Dikkat edin. Bu sisteme sevgili arkadaşlar biz meşrutiyet diyoruz. Evet, bu dönemde yine karşımıza çıkan hususlardan birisi İttihat Terakki Partisi'dir. Evet, Jön Türklerden oluşan Abdullah Cevdet, İshak Sukuti, İbrahim Temo gibi tıbbiyeli üç gencin kurmuş olduğu bu örgüt önce gizli Avrupa'da faaliyet güdecek 2. Abdülhamid'e karşı. Daha sonra ise seçimlere katılacaktır ve resmi bir parti hüviyetine bürünecektir. 31 Mart vakası ise sevgili arkadaşlar Sultan II. Abdülhamid'in tahttan indirilmesiyle sonuçlanan ayaklanmaya denir. Harekat ordusu ise 31 Mart vakasında Mahmut Şevket Paşa'nın komutanlığın yaptığı orduya denir. Burada Mustafa Kemal Atatürk yüzbaşı, kol ağası olarak görev yapmaktadır. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk İttihatçılarla yolunu ayıracaktır. Evet, gelelim Düyun-u Umumiye. Düyun-u Umumiye demek dış borçlar idaresi. Dış borçlar İdaresi. Dış borçlar idaresi sevgili arkadaşlar. İlk dış borç Kırım Savaşı'nda alındı. Ve Cumhuriyet döneminde, yani Lozan imzalandığında Türkiye Cumhuriyeti'nin toplam dış borcu 84 milyon liraydı. Evet, son tanımımız burada, son kavramımız sopalı seçim. Sopalı seçim sevgili arkadaşlar, İttihat Terakki'nin 1912'de yönetimi ele geçirip zorla yapmış olduğu bir seçimdir. 1912 seçimlerine tarihte sopalı seçim olarak geçmektedir. Evet, şimdi diğer sayfalarımıza geçelim. Sevgili arkadaşlar, öncelikle dünyadaki gelişmeleri ifade edelim. Bu dönemde dünyada önemli gelişmeler var. Bunun bir ilki 1789 yılında gerçekleşen Fransız İhtilali'dir. Bundan sonra dünyaya iki kavram yayılır. Birincisi özgürlük, diğeri ise milliyetçilik. Fransız devrimi milliyetçilik fikri sevgili arkadaşlar, 3 imparatorluğun bitmesine sebep olur. Bunların birincisi Rus Çarlığı, ikincisi Osmanlı Devleti, üçüncüsü ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu olacak. Ve Avrupa'nın siyasi haritası değişecek ve milli devletler kurulacaktır. Evet, bu dönemde dünyada var olan bir gelişme ise sevgili arkadaşlar sanayi inkılabıdır. İngiltere'de başlayan sanayi devrimi Thomas Hargreaves'in Jenny'nin iplik eğirme makinasını yapması, daha sonra bunlara Denis Papin ve James Watt'ın katılımıyla birlikte buhar gücü bulunmuş ve bunun sonunda dünyaya ham madde yarışı, çünkü artık İngiltere ve Fransa'da büyük fabrikalar kurulmuştur. Ürettiğini satma yani pazar yarışı ve sömürge yarışı girmektedir. Osmanlı Devleti sevgili arkadaşlar sanayi inkılabı yapamadığından dolayı vermiş olduğu kapitülasyonlar sonrasında Avrupa'nın açık bir pazarı haline gelmiş. Özellikle İngiltere ile imzalamış olduğu Balta Limanı Sözleşmesi'nde tamamen ülkesini pazar haline getirmiştir. Sevgili arkadaşlar, az önce de ifade ettim. Osmanlı dış devletlerine müdahalesi içerisindedir. Bu çerçevede İttihat Terakki yabancı devletlerden de çok ciddi yardım almaktadır.
İngiltere 1877-1878 Osmanlı-Rus Harbi'ne kadar Osmanlı toprak bütünlüğünü savunuyordu. Ancak bu tarihten sonra artık Osmanlı toprak bütünlüğünü savunmayacak ve Rusya'ya saldırma emri verecektir. Bu çerçevede Osmanlı Devleti bu dönemde özellikle 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi, Ayastefanos Yeşilköy Anlaşması ve daha sonra kabul edilmeyen Yeşilköy Anlaşması sonrasında 1878 Berlin Anlaşması'nı imzalayacak. Ardından Berlin Anlaşması sonucunda Sırbistan, Karadağ, Romanya gibi devletleri kaybettiği gibi Ermeni sorunu ortaya çıkacaktır. Evet, burada sevgili arkadaşlar diğer devlet ise Rusya'dır. Özellikle Balkanlarda Panslavizmi kullanan Slav toplumlarını bir araya getirip sevgili arkadaşlar ayaklanmalar çıkaran Rusya bir de hedefi vardır. Sıcak denizlere inme hedefi vardır. Bu çerçevede gerek Kafkaslardan gerek Balkanlardan Osmanlı'ya saldıracaktır. Yine sevgili arkadaşlar burada çok önemli bir husus da yine sevgili arkadaşlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'dur. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Macaristan'ı işgal etmiş ve biz 31 Mart vakasıyla uğraşırken Bosna Hersek'i işgal ettiği gibi Bulgaristan bağımsızlığını kazanacak. Osmanlı Devleti Bulgaristan'ın bağımsızlığını sevgili arkadaşlar toplam 2,5 milyon altın alarak kabul edecektir. Bu ise artık Osmanlı'yı yıkıma götüren hususlardan biri haline gelecektir. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar bu döneme özellikle damgasını vuran 31 Mart vakasına. Birçok insan 31 Mart vakasında ne olduğunu bilmiyor. Sevgili arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek isterim ki 31 Mart vakasının gizli eli İttihat ve Terakki Partisi'dir. Ordu içerisinde yapılanan ve özgürlük isteyen İttihat Terakki Partisi İstanbul'daki uzantıları kullanarak özellikle Volkan Gazetesi'ni ve Ahrar Fırkası'nın desteklemiş olduğu Volkan Gazetesi ile birlikte 13 Nisan 1909'da ayaklanma başlatacak ve Sultan Abdülhamit Selanik'teki harekat ordusunu yardıma çağıracak ve ordu gelip ayaklanmayı bastırdıktan sonra tutacak 2. Abdülhamit'i tahttan indirecek. Sevgili arkadaşlar bu iç savaşın kökeninde mektepli ve alaylı subayların arasındaki temel problemler de vardır. Bu çerçevede sevgili arkadaşlar ileride göreceğiz.
Mektepli ve alaylı yani Halaskaran grubunun İttihat Terakki ile çatışması Balkan Savaşları'nda ordunun siyasete müdahalesiyle sevgili arkadaşlar çok büyük bir yıkıma dönüşecek. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ilan ettikten sonra ordunun siyasetten ayrılmasını öngörecektir. Evet sevgili arkadaşlar, artık dünya karışmakta ve sevgili arkadaşlar dünya yeni bir oluşuma doğru hızla adım atmaktadır. Bu çerçevede sevgili arkadaşlar artık dünyada bir işgal yarışı başlar. Osmanlı Devleti bu dönemde sevgili arkadaşlar bir arayış içerisindedir. Ancak dikkat edin, burada sömürge ihtiyacı olan ve bu noktada İngiltere ile anlaşma imzalayan İtalya devreye girecek ve Londra Protokolü'nde, Londra Sözleşmesi'nde İngiltere ve Fransa Üçlü İttifak'tan ayrılması baskısında bulunduğu İtalya'ya Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da işgal edilmeyen tek toprağı Trablusgarp, günümüzdeki ismiyle Libya. Burayı işgal et diyecekler ve İtalya bunu kabul edecek ve Trablusgarp'a 1911'de asker çıkaracaktır. Bunun üzerine Osmanlı Genelkurmayı harekete geçecek ve sevgili arkadaşlar burada dikkat ediniz, o kadar müşkül durumdayız ki donanmamız olmadığı için Mustafa Kemal Atatürk, Enver Paşa gibi zatlar karayolunu takip ederek Mısır üzerinden buraya gelecekler ve burada İtalya'yı halkla birlikte Derne ve Tobruk'ta Mustafa Kemal Atatürk ve Enver Paşa gibi kişilerin üstün çalışmaları sonrasında İtalya'yı geri püskürtecekler. İtalya buradan savaş gemileriyle birlikte ayrılırken çok kızacak ve bu direkt 12 adayı işgal edecek. Dikkat edin, bakın şimdi her şey planlı. Evet, İtalya 12 adayı işgal edip bütün boğazlardaki ticaret akımını durdurunca sevgili arkadaşlar Osmanlı çok müşkül durumda kalacak. Fakat hiç kimsenin tahmin etmediği şimdi bir şey gerçekleşecek. Buraya çok dikkatinizi vermenizi rica ediyorum. Bakın, demek ki her şey planlanmış. Birdenbire Yunanistan, Bulgaristan ve Sırbistan Karadağ. Evet, dikkat ediniz. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ hep birlikte Osmanlı'ya saldıracak. İşte sevgili arkadaşlar, burada Birinci Balkan Savaşı diyoruz biz buna. Birinci Balkan Savaşı çıkınca mecburen Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı'nı sonlandıracak ve Uşi Antlaşması'nı imzalayacak.
Uşi Antlaşması'na göre Trablusgarp Bingazi İtalya'ya verilecek. 12 ada geçici süre İtalya'ya verilecek. Ancak burası dini yönden halifeye bağlı kalacaktır. Evet, peki bu neden peki dini yönden halifeye bağlı kalacak maddesini koyuyoruz? Çünkü sevgili arkadaşlar neden olacak? Eğer bir gün bağımsızlığını tekrardan müşkilatlarımızı halledersek Trablusgarp'ı tekrardan geri almak, kültürel bağ sağlamak amacıyla Uşi Antlaşması'na böyle bir madde koymuştur. Bu arada dikkat edin, artık Birinci Balkan Harbi de başladı. Birinci Balkan Harbi başlayınca evet dikkat edin, Uşi Antlaşması'yla Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprak parçası Trablusgarp'ı kaybetti. Şimdi gelelim Birinci Balkan Savaşı'na. Sevgili arkadaşlar bir slogan gerçek ezberleyelim. Birinci Balkan Savaşı aleyhimize, İkinci Balkan Savaşı lehimize olacak. Bunu dikkat edelim, unutmayalım. Şimdi gelelim Birinci Balkan Savaşı'na. Peki Birinci Balkan Savaşı'nda ne oldu? Sevgili arkadaşlar, tarih kitaplarının daha doğrusu ders kitaplarımızın yazmadığı bir gerçek var burada. O da şuydu sevgili arkadaşlar. Biz bu devletlerin birleşmesini önceden haber alamadık. Ve sevgili arkadaşlar bu dönemde bu bölgenin askeri harekat planları sevgili arkadaşlar Genelkurmay Başkanı Ahmet İzzet Paşa tarafından sevgili arkadaşlar yaklaşık 11 harekat planı hazırlandı. 11 harekat planı. Neydi peki bu 11 harekat planı neyi anlatıyordu? Bir numaralı harekat planında eğer bize Bulgaristan saldırırsa Bulgaristan'a nasıl cevap vereceğiz? 3 numaralı harekat planında evet 1, 3 numaralı harekat planında Yunanistan saldırırsa ne yapacağız? 7 numaralı harekat planında Karadağ, 9 numaralı harekat planında Avusturya, 10 numaralı harekat planında Rusya, 2 numaralı harekat planında Bulgaristan ve Yunanistan birlikte hareket edecek. İşte böyle 11 tane sevgili arkadaşlar harekat planımız vardı. Ancak bu dönemde Ahmet İzzet Paşa görevden aldığından ve bu harekat planları hatırlayalım Alman General Goltz Paşa tarafından imzalanmıştı. Fakat bu dönemin Genelkurmay Başkanı hiçbir cephede savaşmayan Nazım Paşa'ydı. Ve Nazım Paşa maalesef savaşı çok iyi anlayamadı.
5 numaralı harekat planında ise bütün Balkan savaşları, bütün Balkan devletleri Osmanlı'ya saldıracak. Osmanlı da bunlara karşılık verecekti. Ancak Nazım Paşa maalesef 5 numaralı harekat planını uygulamadı. Ve bütün dünya bizimle ilgili iddiaya girmişti. Osmanlı kesin kazanacak diyorlardı. Ancak sevgili arkadaşlar, Osmanlı Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ yenildi. Burada katılmayan tek devlet, 1. Balkan Savaşı'na katılmayan tek devlet, unutmayalım, Romanya. Tamam mı? Lütfen arkadaşlar. Çünkü Romanya 2. Balkan Savaşı'na katılacak. Evet. 1. Balkan Savaşı'nın sonrasında sevgili arkadaşlar imzalamış olduğumuz antlaşmanın ismi Londra Protokolü. Londra Protokolü'ne göre bakın toprakları şuraya kadar kaybettik. Biz buna Midye Enez hattı diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, artık topraklarımızı kaybettiğimize göre yeni bir döneme başladık. Sevgili arkadaşlar, Birinci Balkan Savaşı sonrasında o kadar çok toprak kaybettik ki sevgili arkadaşlar, 7 Ekim 1912'de Karadağ'ın savaş ve Sırbistan'ın savaş ilan etmesiyle başlayan savaşta sevgili arkadaşlar Sırbistan, Karadağ, Yunanistan, Bulgaristan katıldı. Romanya sevgili arkadaşlar 1. Balkan Savaşı'nda yer almadı. Unutmayalım, tamam mı sevgili arkadaşlar? Yine burada ordu içerisinde Halaskaran ve İttihat Terakki Partisi gönüller arasında sevgili arkadaşlar anlaşmazlıklar meydana geldi. Örnek veriyorum, bir İttihat Terakkici Halaskaran grubundan birisinden ve ordu ikiye bölünmüştü. Ve bütün Balkan devletleri bize savaş açmışken sevgili arkadaşlar Osmanlı çok basit işlerle uğraşıyordu. Bu arada unutmayın, burada sınırımız Midye ve Enez hattına kadar kaybettik. Londra protokolüne göre 30 Mayıs 1913'te sınırımız maalesef sevgili arkadaşlar Midye Enez hattına kadar gerilemiş oldu. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim Balkan Savaşı'nın sonuçlarına. Evet, savaş artık sona erdi. Unutmayınız, burada bir de 2. Balkan Savaşı var. 2. Balkan Savaşı hatırlarsanız demiştim ki Osmanlı Devleti'nin lehine. Evet, 1. Balkan Harbi'nde Bulgaristan dedi ki bütün alınan topraklar benim. Bunun üzerine Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Ve Romanya Bulgaristan'a saldırdı. Bunun üzerine Enver Paşa Osmanlı Devleti bu savaşa dahil oldu ve sınırımızı Meriç Nehri'ne kadar geri aldık. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti Bükreş Antlaşması'yla 1913'ünde Kavala'yı Yunanistan'a verdi. Silistre Dobruca'yı Romanya'ya, yine Üsküp Priştine'yi Sırbistan'a, Cakovya'yı Karadağ'a verdi. Ve sınırı bulunan Yunanistan'la Atina Antlaşması, Bulgaristan'la İstanbul Antlaşması yaparak sevgili arkadaşlar sınırımızı Meriç Nehri'ne kadar genişlettik. Ancak Balkan Savaşları sonrasında sevgili arkadaşlar artık çok farklı bir duruma geldik. Balkan Savaşları sonrasında Balkanlardaki tüm toprakları kaybettik. Bu çerçevede sevgili arkadaşlar Bosna Hersek gibi çok önemli, yine bu dönemden sonra Arnavutluk gibi çok önemli İslam toprakları elimizden çıktı. Sevgili arkadaşlar, Balkan Savaşları sonrasında şöyle bir yorum getirip bu dersi sonlandırıyoruz. Evet, demiştim ki Birinci Balkan Savaşı aleyhimize, aleyhte, İkinci Balkan Savaşı lehimize. Evet, Balkanlardaki toprakları kaybedince, Balkanlarda toprakları kaybettik. Bu çerçevede artık Osmanlıcılık fikri tarihe karıştı. Osmanlıcılık fikri, ya nedir Osmanlıcılık? Hemen onu söyleyelim. Seçimle, bütün Balkanlarda seçimler yapılsın. Herkes padişaha bağlı bir şekilde İstanbul'da meşrutiyet sisteminde ne yapalım? Ülkeyi yönetelim. Artık bundan sonra sevgili arkadaşlar böyle bir şey olmayacak. Balkan Savaşları sonra toprakları kaybettik. Bu arada hatırlarsanız Ege adalarını İtalya'ya vermiştik. Fakat Ege adaları artık Yunanistan'a kaldı. Ve Osmanlı ordusu sevgili arkadaşlar ıslahat yapma ihtiyacı duydu. Ve artık Anadolu'dan Türkiye'ye göçler meydana geldi. Özellikle sevgili arkadaşlar bu göçler Bursa, Gazi Osman Paşa günümüzdeki Bayrampaşa gibi bölgelere, İstanbul'da yine aynı şekilde Edirne, Kırklareli, Tekirdağ gibi yerlere sevgili arkadaşlar yayılmış oldu.
Evet, bugün gerçekten zor bir konu işledik. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, bu ünitemizde sevgili arkadaşlar artık inkılap tarihine girmiş bulunmaktayız. Bundan sonraki videolarda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.